Merhabalar dostlar. Tüm dünyanın gözü Rusya-Ukrayna savaşına kilitlenmişken yine dopdolu ve çok özel bilgilerin olduğu bir video ile karşınızdayım. Hemen hızlıca bugünkü videomuzdaki konu başlıklarına sırayla bir göz atalım. Rusya'nın tatbikat düzenliyor havası vererek 90 bin askeri Ukrayna sınırına kaydırıp ani bir taarruzla cephe hattında ilerlemesiyle birlikte Rusya-Ukrayna savaşı belki de en sıcak günlerini yaşıyor. Rus ordusu Ukraynalı askerlerin Belgorod saldırılarında merkez olarak kullandığı Harkov bölgesinde de ilerleyişini sürdürürken cephedeki gelişmeler batıda büyük bir telaşa sebep oluyor. Ukrayna'da yenilenen seferberlik yasası ise özellikle başkent Kiev ve güvenli batı bölgelerinde yaşayan Ukraynalılarda panik ve korkuya sebep oldu. Savaşın ilk günlerinde başta Almanya olmak üzere Batı Avrupa ülkeleri kapılarını Ukraynalı mültecilere sonuna kadar açmış ve hepsine hayatlarını idame ettirebilecek maaşlar bağlamıştı ama Almanya Başbakanı Olaf Scholz hali hazırda çalışan zorunlu askerlik çağındaki Ukraynalıların ülkelerine gönderilmeyeceği konusunda güvence verirken işsiz mültecilere de iş bulun ve çalışın çağrısı yaptı. Eski Ukrayna Devlet Bakanı Leonid Kuçma'nın danışmanlığını yapan Oleg Soskin'den de şok eden bir açıklama geldi. Soskin, Zelenski Harkov'dan da bir çekilme olursa kendisiyle birlikte Yermak ve Şmigal gibi halkın hizmetkarları rejiminin, yani Zelenski'yi iktidara taşıyan partinin bir anda düşeceğini anlıyor, Batı da bunu anlıyor diyerek samimi bir itirafta bulundu. Evet dostlar, başlamadan önce sizlerden birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenmenizi ve kısa da olsa bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Malum YouTube algoritması videoyu ancak bu şekilde öne çıkartıyor. Yapan bütün dostlara şimdiden samimi teşekkürler. Tüm dünya Rusya'nın taktik nükleer silahlar kullanarak tatbikat yapmasını beklerken Rus ordusu yıldırım saldırısı ile Ukrayna'nın içinde ilerlemeye başladı ve bütün NATO ülkelerinde bir panik yaşanıyor. Yanlı ve manipüle haberleriyle öne çıkan Sky News bile Rusya'nın Harkov bölgesinde yeni bir cephe açarak zaten silah ve insan sıkıntısı çeken Kiev güçleri üzerinde ilave bir baskı oluşturduğunu duyururken İngiltere Dışişleri Bakanı David Cameron Rus birliklerinin Harkov bölgesindeki ilerleyişini son derece tehlikeli bir durum olarak nitelendirdi. Peki Harkov bölgesi neden bu kadar önemli? Haydi bir bakalım dostlar. Harkov, Ukrayna'nın temel endüstri, eğitim ve kültür merkezlerinden birisiydi. Savaş sebebiyle artık sosyal hayatın olmadığını düşünürsek Harkov sanayisi özellikle askeri ürünler ve makine sanayi için çok önemli bir bölge.
Bu şehirde yüzlerce sanayi şirketi var. Bunlardan en ünlüleri birer dünya devi olan Morozov Tasarım Ofisi ve Malışev Tank Fabrikası'ydı. Tabii ki bu tank fabrikası yok edilmeden önce bölgenin imza markasıydı. Harkov aynı zamanda Rusya'nın Ukrayna'ya sınır bölgesi Belgorod'a yoğun saldırılarını düzenlediği stratejik öneme sahip bir nokta. Ukrayna güçleri Harkov'da mevzi kaybederek çekilmeye devam ederken bugün Belgorod'da sivillere füze saldırısı düzenlemeyi tabii ki gene ihmal etmedi. Bugün düzenlenen saldırıda 10 katlı bir apartman içindeki sivillerle birlikte çöktü. Zaten hangi tarafta olurlarsa olsunlar, ister Rus ister Ukrayna, sivil kayıplar kesinlikle bir insanlık dramıdır. Rusya kendi topraklarına sürekli füze saldırısı düzenlenen Harkov'u kontrol altına alarak Ukrayna ordusuna ağır bir darbe vuruyor. Evet sevgili dostlar, artık iyi bildiğiniz üzere Ukrayna cepheye gönderecek asker bulamıyor ki son dönemlerde asker kayıpları günlük 1000 kişi gibi korkunç rakamlara ulaştığı için umudunu yabancı paralı askerler ve hapishanelerde yatan mahkumlara bağlamış durumda. Ukrayna hapishanelerindeki mahkumlar ön cephede savaşmaları karşılığında gelen af teklifine çok cazip olmasına rağmen reddederek cepheye gitmeye yanaşmıyorlar. Savaşın ikinci yılında Wagner grubu benzer bir şekilde Rus hapishanelerinde yatan mahkumları cepheye göndermiş ve başarı elde etmişti. Sonrasında cepheden dönen bazı madalyalı eski mahkumların karıştığı birkaç suç olayı Rusya'yı oldukça karıştırmıştı. Wagner kurucusu Prigojin'in uçak kazası sonrası ölümüyle birlikte Wagner grubu savaş cephesinden çekilerek tamamen eski görev yerine yani Afrika'ya gönderilmişti. Bu arada Putin'in eski aşçısı olarak da bilinen Wagner kurucusu Prigojin'in ölümü ise hala sırlarla dolu şöyle ki, deneyimli bir paralı asker olan Prigojin düşmesi daha baştan belli olan bir uçağa neden bindi? Haydi bu kısmı geçtik. Prigojin'in cenaze töreninde tek ağlayan kişi neden Prigojin'in dublörünün karısıydı? Ama bu videomuzun ana konusu değil dostlar. Eğer bu konuyu merak edenler varsa lütfen yorum kısmında belirtsinler. Ben de Wagner ve Prigojin'in şaibeli uçak kazasıyla ilgili ve bana göre fake ölümüyle ilgili ayrıntılı bir video hazırlayayım. Evet, ne demiştik? Ön cephe hattına ne yabancı paralı asker dayanıyor ne de cezaevlerindeki müebbetlik mahkumlar bile gitmeye yanaşmıyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı Sözcüsü Lazutkin dün itibariyle yeni seferberlik yasasının ülkenin tamamını kapsayacağını ve herkese uygulanacağını belirtti.
Lazutkin Telegram kanalından yaptığı açıklamada yeni seferberlik yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte bundan sonrası çok şokomelli, nüfusun bir kısmının daha önce yaşadığı rahat yaşamın son bulacağını, seferberliğin bütün ülkeyi kapsayacağını belirtti. Lazutkin genel anlamda konuşacak olursak 18 Mayıs'tan itibaren seferberlik yasası yürürlüğe girdiğinde her şeyden önce bu savaşa olan yaklaşım da değişecek. Çünkü insanların bir kısmının savaştığı ve sürekli cephede olduğu, bir kısmının da sakin hayat sürdüğü dönem artık son bulacak açıklamasını yaptı. Donbas'tan Kiev'e doğru gelirken yaşamın göze batacak derecede çarpıcı olduğunu ve bunun normal olmadığını belirten Lazutkin, bu seferberliğin Ukrayna'nın tamamını kapsayacağını kaydetti. Tabii ki bu açıklamanın ne anlama geldiğini açıklamam gerek yok diye düşünüyorum aslında sevgili dostlar. Ukrayna Savunma Bakanlığı artık neredeyse tehditvari bir dil kullanarak kendi vatandaşlarına sıranın onlara geldiğini hatırlatarak uyarıyor. Savaşla birlikte diğer Avrupa ülkelerine kaçan Ukraynalılar ilk aylarda gayet hoş karşılanmıştı ama artık sığındıkları ülkelerde yerli halk tarafından sürekli saldırı ve şiddet eylemlerine maruz kalıyorlar. Özellikle Ukrayna tarafından kahraman ilan edilen aşırı sağcı lider Bandera yüzünden araları oldukça açık olan Ukrayna ve Polonya, ABD'nin baskısıyla bu kavgayı sümen altı yapmıştı ama Polonyalılar ülkedeki Ukraynalı göçmenleri gün aşırı tartaklayarak, videoya çekerek bu videoları da her yerde yayınlamaya başladılar. Ukrayna'nın batısının ise aslında Polonya toprakları olduğu söylemi ise gittikçe yükselen bir sesle sıkça dillendirilmeye başladı. Bunu da sizlere buradan bildirmek istiyorum. Kiev yönetimi yeni seferberlik yasası kapsamında yurt dışındaki konsolosluk hizmetlerini de kısıtlayarak gençleri zorunlu askerlik hizmeti için Ukrayna'ya geri dönmeye zorlarken Almanya Başbakanı Olaf Scholz hali hazırda zorunlu askerlik çağındaki Ukraynalıların ülkelerine gönderilmeyeceği konusunda güvence vererek işsiz mültecilere ise acilen iş bulma ve çalışma çağrısında bulundu. Scholz, Almanya'da kalan Ukraynalıları iş aramaya çağırarak Ukrayna'dan buraya gelenlerin eğer yapabiliyorlarsa şimdi çalışmalarını istiyoruz. Kabul etmeliyiz ki pek çok kişi bunu zaten yapıyor. Ancak iş gücü piyasasının şiddetle ihtiyaç duyduğu birkaç yüz bin kişi daha bunu yapabilir ifadelerini kullandı. Kısaca diyor ki artık yatarak yardım alma dönemi bitti. Bizim de ucuz iş gücüne ihtiyacımız var. Ya ülkenize dönerek askerlik yapın ve Rus ön cephesine gidin veya burada ucuz iş gücü olarak, yani kısaca finansal kölelik diyelim biz buna, zorunlu çalışacaksın kardeşim diyor. Bu adamların ülkelerine dönmesini istiyor olsaydın Amerika'dan sonra en fazla silah yardımı yapan ikinci ülke olmayı bırak o zaman. Ukrayna barış masasına oturursa eğer o insanlar da elbette vatanlarına geri döner. Polonya Başbakan Yardımcısı ve Milli Savunma Bakanı Władysław Kosiniak-Scholz'un açıklamasına şu sözlerle tuz biber ekti. Polonya'da kabine toplantısının ardından gazetecilere Avrupa Birliği'nin askerlik çağındaki vatandaşların Ukrayna'ya nakli konusunda bir karar vermesi gerektiğini söyledi. Yani diyor ki ülkemde Ukraynalı asker kaçağı istemiyorum. Ortak bir karar alalım ve asker kaçaklarını savaşmaları için ülkelerine geri gönderelim. İşte durum aslında bu kadar trajik dostlar. Ukrayna'nın batı sınır komşularının tamamının Ukrayna topraklarında gözü var ve şimdiden savaş sonrasında üçe bölünecek olan Ukrayna'dan toprak alma derdine düştüler. Biz bunu akbabaların kurbanları daha ölmeden tepesinde dönmeye başlaması gibi de görebiliriz. Üzücü ama savaşın gerçekleri maalesef bunlar. Eski Ukrayna Devlet Başkanı Leonid Kuçma'nın danışmanlığını yapan Oleg Soskin kendi YouTube kanalından dün bir açıklama yaptı. Rus ordusunun Harkov'a doğru ilerleyişinin Vladimir Zelenski'nin iktidarının çökmesine neden olacağını söyledi. Bakın, bunu söyleyen ben değilim veya herhangi bir Rus haber sitesi ya da kanalı değil. Bunu söyleyen Ukrayna'nın eski başkanının danışmanı. Soskin YouTube kanalında üstüne basa basa Zelenski Harkov'dan da bir çekilme olursa kendisiyle birlikte Yermak ve Şimigal gibi halkın hizmetkarları rejiminin bir anda düşeceğini anlıyor. Yermak ve Şimigal de bir önceki iktidar dönemindeki partilerdi. Batı da bunu anlıyor açıklamasını yaparak savaşın geldiği son noktayı ve Rusya'nın Harkov saldırısının önemini, muhtemel sonucunu da aktarmış oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.